Fotoğrafçılığa geç sayılabilecek bir yaşta ama büyük bir istekle başladı. Zamanla tekstil ve moda fotoğrafçılığı konusunda uzmanlaştı. Öyle ki sadece bu alana yoğunlaştı ve zamanla kurduğu otuz kişilik bir kreatif ekiple yoluna devam ediyor.
Ben fotoğrafa biraz geç başladım. E, otuzundan sonra başladım fotoğrafa ve e, İFSAK'ta başladım. Bugüne kadar dokuz tane siyah beyaz sergi açtım. E, yurt içinde ve yurt dışında açtım sergilerimi. E, son bundan beş yıl önce e, moda fotoğrafı ile ilgilenmeye başladım ve bu daha da ilgimi çekti ve her gün e, yaşayabileceğim bir e, kulvardı. Bundan beş yıl önce on sekiz Design'ı kurduk. Yalçın Savuran arkadaşımla beraber. E, bu beş yıl içerisinde çok yol kat ettiğimize inanıyorum. E, onlarca müşterimiz oldu, tekstil müşterimiz oldu. Ve sektörümüzde bana göre herhalde biz hakikaten bir numara biziz. Yani marka olduk diyebilirim e, moda sektöründe. E, burada da e, bunun altında e, bunun altını dolduran en büyük etkenlerden bir tanesi kendimizi yurt içinde ve yurt dışında çok sürekli beslememiz, bütün fuarları takip etmemiz ve günün trendini e, çok iyi koklamamızı bilmemiz ve biraz da önden gitmemiz bence. E, zaten tekstil firmalarında ihtiyacı olan şey de e, onların kendi alanlarında onları yalnız bırakmak, onların dışında onların istediklerini onlara daha kolay sunmak ve onların önünde olmak. E, yerimiz Merter'de. E, ilk yıllarda çok garip geliyordu e, bizim bulunduğumuz konum. Fakat sonradan tekstil sektörünün içinde bir yer olduğunu gördük. Bu da bu yerimizin de nedeni burası daha önce e, tekstil alanında hizmet veren bir binaydı, bir iş yeriydi. E, daha sonrasında şöyle söyleyebilirim. Yani bize gelen e, tekstil müşterisi, ağırlıklı tekstil diyorum çünkü on sekiz Design sadece tekstil ve moda işiyle ilgili. Gen Design'de daha kurumsal, daha farklı sektörlere hizmet veren e, bir ajans. Burada biz kurumsal kimlikten web tasarımı veya e, yurt dışındaki fuar standlarına kadar görselleriyle beraber hepsinin tamamı içinde hazırlayıp sunuyoruz. otuz kişilik kreatif kadromuz var. E, art direktörlerimiz var. E, bir moda çekiminin e, başlangıcı da e, müşteriden gelen talep üzerine önce müşterimizin koleksiyonunu görüyoruz. Daha sonra bu koleksiyonla ilgili e, moda editörümüzle birlikte e, Koleksiyona bakıyoruz. Ve bu koleksiyondan sonra konsept hazırlığına giriliyor ve konsept hazırlığı ikinci toplantı yapılıyor. Bir konsept sunuluyor. Ve bu konseptten sonra manken seçimi, manken buradan veya yurt dışından getirebiliyoruz mankenlerimizi. Yani bu da bizim tercihimizle ilgili bir şey. Tabii ki firmanın da görüşlerini alıyoruz ama burada ağırlıkta bütün e, yani kreatif ve görsel e, ağırlığın bizde olmasını çok arzu ediyoruz ve bu da böyle oluyor genelde. E, bir ekibimiz var. Makyözümüz, kuaförümüz, moda editörümüz e, ve ben aynı kadro beş yıldır çalışıyor ve hep aynı kadroyla çalışmayı arzu ediyoruz ve böyle uyguluyoruz bunu.
Fotoğrafçılığa başladığı zamandaki aynı şevk ve heyecanla mesleğini sürdüren Cemil Ağacıkoğlu en son gelişmeleri de sıkı sıkıya takip ediyor.
İşin e, kreatif anlamında her geçen gün trend değişiyor. Yani e, bir yıl önce kullandığınız ışığı tarz olarak başka bir yıl kullanmanız çok da kreatif bir şey değil aslında. E, fotoğrafçılar da background ve kullandıkları ışıklarla fotoğrafı var eden insanlardır. Yani en azından benim için öyle. E, yurt dışında e, ki trendlerle birlikte ülkemizde de daha önde e, olma gayreti içindeyiz ve oluyoruz zaten. E, burada önemli olan yani teknoloji de fotoğrafla bir tabii ki fotoğraf da teknoloji çok fazla ilerliyor ve çok hızlı gidiyor. E, bugün dijitalin geldiği yer çok küçümse, küçümsecek bir yer değil. Fakat e, ben yine analog diyorum. E, dijitali de çok e, bazı işlerimizde kullanıyoruz dijitali. Çok kullanıyoruz aslında da ben kullanmıyorum. Şu an için kullanmıyorum ama tabii ki belki altı ay bir sene sonra elimden düşürmeyeceğim. Ama yani e, tabii ki makine parkurunun dışında dijitaller de var. E, fotoğrafın yani moda her geçen gün moda değişiyorsa tabii ki fotoğrafın da tarzı da kendi içerisinde değişiyor. Tabii ki klasik olan çekimler var. Bunlar her zaman kalır. E, belki de on yılda değişmeyen bazı tarzlar var. Bu da e, üretici firmanın tarzıyla ilgili. Ama e, moda ile birlikte fotoğraf da görselliği de her geçen gün e, çok hızlı değişiyor. Biz de bunu çok iyi takip ettiğimizi düşünüyorum.
Ülkemizdeki fotoğrafçıları başarılı bulan Ağacıkoğlu, tekstil firmalarına farklı uygulamaları gösterdiklerinin altını çiziyor.
E, dünyadaki fotoğrafçıları ve fotoğraf fotoğrafı takip ettiğimi söyleyebilirim. Çok iyi takip ettiğimi söyleyebilirim. E, Fakat bir de sanat fotoğrafında da bütün arkadaşlarımı, onda yani bu başka bir şey, moda bambaşka bir şey. Moda fotoğrafında biz fotoğraflarımızla tanışırız arkadaşlarımızla. Ee, onların da işlerini çok beğenirim. Çok beğendiğim fotoğrafçı arkadaşlarım var. Ve e, yurt dışı ile karşılaştırdığımda tabii prodüksiyonla çok ilgili bir şey. Günlük çektiğiniz adetle çok ilgili bir şey. Biz her gün e, moda çekiyoruz fakat bir üretimin koleksiyonunu çekiyoruz. Bu bazen çok sevdiğimiz tarzı bir şey olabilir. Bazen de bir günün içine sığması gereken fazla adette giyim olabilir. Bu fotoğrafçıların hepsini rahatsız eder. Beni de çok rahatsız eder. Tabii ki benim de sayılarım var. Yani günde sekiz on taneden fazla çekmem. Ee, bunun fazlasını ertesi güne kayabilir veya koleksiyonu biz içinden seçebiliriz bunları. Ee, Türk fotoğrafçılarını yurt dışındaki fotoğrafçılarla karşılaştırdığımda fotoğrafçı arkadaşlarımı son derece beğeniyorum. Çok güzel işler çıkartıyoruz. Yine söylediğim gibi bunun prodüksiyon ve background'uyla çok ilgili şeyler. Hazırlık süreleriyle, moda editörleriyle, sanat yönetmenleriyle. Maalesef Türkiye'de şu anda editoryalların dışında e, firmalar adına yapılan işlerde sanat yönetmeni, background'ı oluşturan moda editörleri var tabii ki ama yurt dışındaki e, profesyonellikte olduğunu sanmıyorum ve değil. Ama biz e, on sekiz olarak bunu da çok yeni yeni alıştırıyoruz müşterilerimize. Her geçen gün. Çünkü birden yüklenemiyorsunuz. Çünkü Türkiye'de sektör, e, Türkiye'de tekstil sektörü son üç dört yılda çok atağa kalktı ve markalaşma süreci içine, içerisine girdi. Burada da ajanslara düşen hizmet çok daha e, büyük boyutlarda. Çünkü fason üreten firmalar artık kendilerinin marka, marka bilincinde oldukları için ve bir marka olmak istedikleri için e, ajans olarak da e, başka ajansların da tabii ki aynısı. Biz de bir ajansız. Ama bizim burada bizim en büyük farkımız bence on sekiz olarak e, çok büyük farkımız var. Burada görselleriyle birlikte müşteri bize geldiğinde marka oluşumundan, e, kurumsal kimliğinden, marka bilinirliğine kadar ileride ve görselleri birlikte biz müşterimize böyle bir hizmet sunuyoruz. Tabii ki fuar standı. Fuar standı yine firmanın kendi, yani başka bir yerde oluşmuyor hepsi. Hepsi burada oluşuyor. En büyük e, artısı bence şu, görsellerin e, tarzıyla fuar standının tarzı aynı oluyor. Yani hepsi aynı yerden çıktığı için bu da müşteri için bir artı bence. Fotoğrafı çekmenin dışında e, fotoğrafı hayal etmek ve fotoğrafı yaşam tarzı haline getirmek. Yani fotoğrafla uyuyup fotoğrafla kalkmak. Bu bambaşka bir süreç. Bambaşka hayallere. Bence bütün sanat dallarının içinde fotoğrafın e, insana verdiği e, anlam çok daha farklı. Yani sizi hayal ettiriyor ve siz bu hayallerinizi kurgu anlamında yazıyorsunuz. Ve bu yazdıklarınızı da e, Sunuyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Ben bu duygularımı e, destekleyen, yani destekleyici şekilde e, kaleme dökmeye karar verdim. Yani bir kurgu yapıyorum ve bu yaptığım kurguyu yazıyorum e, ve bu yazdıklarımı da gidip çekiyorum. Bunun bana kazandırdığı şey e, şu anlam, şunu söyleyebilirim. Video klip çektim, yani ilk klibimi Teoman'a çekmiştim. Bence bir fotoğrafçının buna inanıp, kurguya inanıp bunu hayata taşıması onu belki ilk anlamda bir e, klip çekimine götürür. Daha sonra bir reklam yazmaya götürür. Daha sonrasında kısa film, daha sonrasında ise e, uzun metraj e, filme kadar götürebilir. E, bu, bu yönden çok şanslı olduğumu söyleyebilirim. Bunların hepsini yaşadım ve güzel de yaşadığımı düşünüyorum. Ee, uzun metrajımı da e, başladığımız bir filmi yarım bırakmıştık. Ona tekrar on yedi Şubat'ta e, Kurt Çimeni projesini gerçekleştireceğiz Turgay Aydın arkadaşımla birlikte. I Am Ivani yaptım. Yine e, kurguyla e, kurguya yönelik bir şeydi. Yani sinematografisi olan bir işti. Bir günde diye bir iş yaptım yine Turgay Aydın'la. E, bu da çok sinematografik açıdan e, bu anlamda yapılan bir işti. Bu e, diğer fotoğrafçı arkadaşlarımın da ya, ya yapıyorlardı muhakkak. E, fakat bir gündenin ben ilk böyle bir e, bu alanda ilk olduğunu biliyorum. Öyle söylemişlerdi. E, bu da e, ajans olduktan sonra bize artısı çok farklı olmaya başladı. Yani biz bir iş gördüğümüzde fotoğrafçıyız, hayal ediyoruz. E, yaptığımız hayali gerçekleştiriyoruz. Bunun background'unu oluşturuyoruz. Bunun öyküsünü yazıyoruz. Biz bunun reklam filmi ise reklam öyküsünü yazıp bunu hayata geçiriyoruz. Bu da fotoğrafçıların ne kadar e, değişken, her konuya adapte olabilir. Çünkü estetik kaygıları çok fazla. Hele bizim geldiğimiz yerin, yani ben e, derneğimi bu anlamda çok başarılı buluyorum. İFSAK'ta, İFSAK kültürü içinde yetişen e, kişilerin fotoğrafa bak, fotoğrafa bakışları o kadar saygılı, o kadar güzel ki. Fakat bu sonradan yitiriliyor. Yani ben kendim için söyleyebilirim. beş yıldır her gün çekiyorum. E, yitirmemek için geceleri çok çalışıyorum. E, yitirmediğimi düşünüyorum. Yani senede muhakkak her sene arkadaşlarım bilirler ki çok üretkenim bu konuda. Muhakkak e, kendimle ilgili bir iş yapıyorum. Fotoğrafı çok seviyorum. Deklanşör kelimesi benim için yani canım kanım gibi bir şey. Çünkü yani ben buyum yani. Ve her saniye günde e, En fazla dokunduğum şey. Yani en fazla beni hayata geçiren, bana nefes aldıran, beni ben yapan, bana bir şey katan bir isim bence deklanşör. Ee, bir anım var. İzninizle onu anlatmak isterim. Bundan on yıl önce e, karanlık odamda böyle sandalyenin üzerine çıkmıştım. Bir şey almak istiyordum yukarıdan. Slide makinesi almak istiyordum ve düştüm yere. Ve kolum cama girdi. Kolum cama girdiği için e, kolumda bayağı bir kolumun dirseği komple açıldı. Hastaneye gittim ve aklıma şey geldi. Doktor dedi ki hemen uyuşturmayı beklemeyeceğiz. Hemen operasyona geçeceğiz. Canınız çok yanacak. Sinirleri kurtarmaya çalışıyoruz. Benim aklıma gelen ilk şey, çok samimi söylüyorum, şeydi. Yani çok dert değil. Yani muhakkak ki sol, e, soldan çalışanlar için de bir şey vardır. Yani bu elim olmazsa bu elimle de çalışabilirim ben. Aklıma bu gelmişti yattığımda. Böyle bir anım var.
Türkiye'de ilk kez Cemil Ağacıkoğlu'nun I Am Ivan filminden görüntüleri deklanşör farkıyla izliyorsunuz.